Hadi görüşürüz. Haydi gittim ben. Ciao. Ananı satayım. Her yerim kaşınıyor ya. Şu kaskı, şu kaskı takınca bir yerim kaşınmasın kardeşim. Evet, Türkiye'nin en yeni kanalı Kızagan'dan herkese selam millet. Şimdi bugün Honda C B R yüz yirmi beş ile iki bin on üç model bu arada. Honda C B R yüz yirmi beş ile bebeğimle Ankara'dan Eskişehir'e gideceğiz. Malum bayram, o bu şu. Bir gidelim. Büyüklerimizi görelim, ellerinden öpelim. Şöyle yapalım, böyle yapalım, gelelim. Aa, yaklaşık iki yüz elli kilometre miydi? iki yüz kilometre miydi? Öyle bir yolumuz var. Şimdi yıllardır sorulan ama birçok motorcu abimin cevap verdiği ama yine de yeterli görülmeyen bir soru. Honda C B R yüz yirmi beşte uzun yol yapılır mı? Abi çok net bir cevabı var. O da yapılır. Neden yapılmasın abi? Ben daha önce, tabii ilk defa video çektiğim için, daha önce Ankara Zonguldak, işte o da iki yüz yetmiş kilometre falandı. Ankara Bursa dört yüz küsür kilometre. Yaptım yani bebeğimle yol. Ki kendisi yorgun bir hanımefendidir. elli üç binde, ben kendisini elli iki binde aldım. Bir saniye. Aa, çenem kaşındı da. Ben kendilerini elli iki bindeyken aldım. bin kilometredir beraberiz. Oo pardon, bin sekiz yüz kilometre olmuş lan. Vay be. bin sekiz yüz kilometredir beraberiz. Sağ olsun bugüne kadar beni hiç üzmedi. Tabi uzun yola çıkarken abi neler yapıyorum? Kendi yaptıklarımı söylüyorum. Ben burada kimseye e, eğitim verebilecek seviyede bir adam değilim. Yani sadece kullanıcıyım abi. Yani bunca zaman kullandım yani. Yaklaşık dokuz yaşından beri motorlarım var benim. dokuz yaşından beri motor üstündeyim denilebilir. Arabadan nefret ediyorum. Ee, ne anlatıyordum lan ben? Ha. Ben kullanıcıyım abi. Ee, tecrübelerimi aktarırım yani bu. Ee, şu anda tabii ses nasıl? Sesi alıyor mu? Rüzgar sesi ne seviyede? Hiçbirinden haberim yok. Çünkü ilk defa uzun yolda kamera, mamera, mikrofon bir şeyler ayarladık. Gitmeye çalışıyoruz bakalım. Şimdi agalar, Honda C B R yüz yirmi beş ile uzun yolda, tamam mı? En kötü şey abi, motor gitmiyor. Ya bunu hepimiz biliyoruz yani. Yok ya falan demeyin boş yere.
Hem yüz yirmi beşlik makina hem de ben de ağır bir adamım. Yani e, tonajlıyım. Of, şuradan geçmem yok mu? Anca burada deliyorum çünkü bunları. Şehirler arasında anca buralarda arabaları delebiliyorum. Hem de ben neyse. Hem de ben de birazcık ağır bir herifim. Yaklaşık yüz yüz beş kilo civarlarındayım. E, o var. E, benim kilo var. E, genişlik var. Rüzgarı da tabii yani iki yüz üç yüz kilometre tamamen kapanarak gidemezsin yani motorda. E o var. Rüzgarı engelliyoruz bilmem ne o bu şu derken aha da böyle işte yüz yüz beş kilometre ortalama hızla bayır çıkarken yetmişlere <laughs> kadar düştüğünü biliyorum. Yavrumun acı çekiyor. Ee, bu şekilde yani abi. Dur lan şu ananı satayım. Kamerayı unutup kameraya vuruyorum. İnşallah bir şey olmamıştır. Şimdi şu aradan ses de geliyordur ama rüzgar sesi gelmesin. Önemli olan nokta o. Neyse, nerede kalmıştık? Abi bakalım, çıktık yani Eskişehir yoluna. Ben Deniz Kızagan. Sizlere bu yolculuk boyunca neler atlatacağız, neler yapıyorum, nasıl motor kullanıyorum, nerede ne yaptım falan filan böyle güzel tatlış bir motovlog çekme kararı aldım. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Tabii ben iki üç saat yol gideceğim. Siz on dakika olarak izleyeceksiniz ama tatlış yani. Keyif almaya bakın abi. Honda C B R yüz yirmi beşte de yol yapılır yani. Şimdi tabii ki de artıları ve eksileri var. Artıları sadece uzun yol yapılabilir <laughs> olması olabilir. Ama yani yapılır yani. Niye yapılmasın? Ama kendimce, e, tecrübe ettiğim eksilerini tabii ki de sizlere en doğru şekilde aktarmaya çalışacağım. Abi öncelikle gitmiyor motor. Şimdi bak altıncı vitesi niye yapmışlar bilmiyorum. Çünkü altıncı viteste gitmiyor. Bak, bak tepkiye bak. Tepki yok ki. Bak yok. Yani e, bunun üstüne diyecek bir şey de yok. yüz yirmi beşlik bir makine. Yani ona göre e, yola çıkacaksın. Ona göre gaz açıp kapacaksın. Yani bunda da e, yapacak, oha oha yola bak bak. Bunda da yapacak söylenecek hiçbir şey yok. Şimdi yaklaşık iki yüz iki yüz elli kilometre bir yol gideceğiz. Şimdi tam hatırlamıyorum Eskişehir Ankara'dan kaç kilometreydi. Ama iki yüz iki yüz elli kilometre arası bir şey.
Abi motor gitmiyor dedik. Uzun yolda maksimum göreceğiniz hız Honda C B R yüz yirmi beş ile yüz otuz yüz otuz beş bayıra göre, rüzgara göre değişir. Şimdi birazdan şimdi, ee, şöyle çevremizde binalar olduğu için şu an çok fazla bir rüzgar almıyoruz. Ama bu çevre yolundan çıktıktan sonra iller arası yollarda abi her yer açık. Rüzgar bir koyuyor sana, şerit değiştirtiyor. Motor hafif. E sen de hafifsen şerit değiştirmemen yani imkansız gibi bir şey. O yüzden motoru bacaklarla iyi kapatıp motora iyi yapışın abi. Uzun yola çıkacak arkadaşlara benden bir tavsiye. Ee, C B R'ın eksilerinden devam edelim o zaman. Abi sele sertliği, yani ben böyle bir şey görmedim. Abi götü uyuşuyor insanın ya. Bak şimdi buradan Polatlı altmış yetmiş kilometre değil mi? Bak Polatlı'ya kadar götüm yok benim. Bak altmış yetmiş kilometrede götüm yok olacak. Böyle de fren yapmayın. Şu an tabi Arife günü olduğu için herkes yollarda. O yüzden arkadaşlar Arife günü, tabi ben bu videoyu attığımda büyük ihtimalle bayramın ortaları olmuş olur. Çok dikkatli dönün dönüşlerde. Çünkü gerçekten bildiğiniz üzere araba kullanıcıların yerine de biz düşünmek zorundayız yani. Çünkü o adam abi görmüyor. Biz de araya maraya giriyoruz yani. Girmiyoruz değil. Ama ne yapalım be ya? Şimdi bu trafiği mi çekelim? Araya girme imkanımız varken giriyoruz biz de yani. Adam da görmüyor, etmiyor. E, yorgun oluyor. Kim bilir nereden geliyor. Belki burayı ara bir geçiş il olarak kullanıyor adam. Bilmem ne bilmem ne. E bizde de şöyle bir kasa olmadığı için, kasa bu olduğu için yavrum sen alınma, seni çok seviyorum. E böyle bir şey olmadığı için abi tampon, kaput, o bu şu kapılar her şey biziz abi bu motorda. O yüzden dikkatli olun lütfen dönerken. Ha bunların yerine de düşünün. Bunlarda biraz eksiklik var biliyorsunuz ki. Araba kullanıcıları çok pardon ama yani gerçekten bazen can sıkıcı olabiliyorsunuz. Geçen hatta bak geçen abi sırf kamerayı test edeyim diye böyle alışveriş yaptım, A V M dönüşü falan böyle bir videoyu başlatmıştım. Bir izleyelim abi ne olmuş. Eh, eh, eh! Bu çocuğu. İzledik değil mi abi? Gördük mü? Ne sinyal var ne bir şey var. Yan şeritten lak önüme geçiyor. Yani ben bu cümleyi kurmakta haklıyım. Bitti. Bu kadar.
Evet, şimdi Ankara'nın yavaştan çıkışına doğru geliyoruz bu arada biz de. Eskişehir Polatlı çevre yolu dedi. Tatlış tatlış bize yolu gösterdi. İnceden devam edelim. Ee, bu arada şimdi eksilerinden devam ederiz. Yol devam ettikçe, ilerledikçe. Siz birazcık yolun tadını çıkartın abi. Ben geliyorum. Polatlı'da görüşürüz. Evet. Polatlı girişinden yeniden merhaba arkadaşlar. Polatlı girişine bak. Polatlı girişine. Lan bu nasıl bir trafik lan? Kardeşim bu kadar da bayrama gitmeyin. Kapı açmayın. Kapı açmayın. Yolda karşıya doğru koşmayın. Sakın. Öyle hatalarla aman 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 aman. Lütfen yani. Şimdi bazı çakallar da arkadan direktmen şu sağımda gördüğünüz e, yola giriyorlar. Aşağıdan direkt şu ileriye bağlanıyorlar. Burada tabii bir yüzden fazla aracın önüne geçmiş oluyorlar. Ben tabii şuradan hemen tık şu orta yola kayayım. Orta daha iyi gibi. Tabii yani pek de diyecek bir şey de yok yani. Adamın araç G G. Şuraya da kaysam var ya, benden güzeli olmaz. Aynen de kaydım. Abi en nefret ettiğim olay ya. Böyle bayrama gideceksin. Hazırlanmışsın. Aileni almışsın arabaya. Yola çıkmışsın. Hani ulan tek başına olsan sıkıntı yok. Ailen de var. Tamam mı? Pat, araba seni yarı yolda bırakıyor. Allah'ım ya Rabbim. Yani söver misin, sayar mısın? Yoksa hani bir laf var. Yoksa sabaha mı bırakırsın? Ee, artık senin bileceğin iş. Ama bu nasıl bir trafiktir? Bu nedir yani? Bayağı durumlar kritik Polatlı girişinde. Abicim birazcık sağa kay be. Kaymayacağım mı? Tamam, ben de senin yeni arabanı ciza ciza geçerim. Yani sıkıntı büyük arkadaşlar. Anam! Kopuş mu? Kopuşa bakın. Şu kopuşun güzelliğine bakın. <laughs> Tipsiz bir de çıkmış camdan bakıyor. Şimdi bak yol akmaya başladı. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Şimdi bu trafiğin sebebi ne? Aa şey, Polatlı girişinde lambalar var lan. Oo, oo, oo. Ben bu arada şey demiştim ya, Polatlı'ya gittiğimde götüm büyük ihtimalle olmayacak falan diye. E şu anda gayet yerli yerinde bir götüm var. E, abartmışım galiba. altmış yetmiş kilometrede değil de bir yüz kilometrede bir göt uyuşukluğu yapıyor olabilir. Tam net sayıyı size götüm uyuştuğunda vereceğim. Ki yani yüz beş kilo adamım, benim kalça sağlam yani ha.
Baba bisikletleri yüklemişsin de bize de geçecek alan bıraksaydın iyiydi be. Şuradan kayalım. Bak şimdi abi, kedili abi. Şimdi birazcık sola yanaşsan ne olur? Tam bir enişte tipin var bu arada. Gözlüğünle, her şeyinle tam bir eniştesin. Teşekkür ederim sola kaydığın için. Abi. Abi kafayı çıkardı, kafası kopacak haberi yok. Oy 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 oy. Evet, acıyorum arkadaşlar. Hepinize acıyorum gerçekten. Kimse kusura bakmasın ama yani leş gibi trafikte kalmışsınız. Ben de aradan kayıyorum. Teşekkürler. İyi trafikler size. Oy oy nasıl takıyorum bak. Her birine takıyorum bak. Oy oy. Tamam tamam tamam, sakin sakin kızım. Nalan. Nalan sakin yavrum. Tık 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 tık, bak tabi burada yapamadım. Neden? Çünkü biraz dar bir alan. Kim dursun? Ha, hepimiz duralım. Sinirlendiler, kornaya basıyorlar. Ben de kaysaydım be polis memuru abi. Ne olurdu ben de kaysaydım. Dur biraz vizör açayım da hava alayım. Oksijenim bitti. Sağ ol abi. Evet, Polatlı'da böyle arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı bir yer yani. Şu an trafikten dolayı Polatlı'da büyük sıkıntı var. altmış yetmiş kilometre sorunsuz geldik ama ulan iki dakika durdum, ağzım burnum terledi lan hemen. Ekipman da yani birazcık giysen olmuyor, giymesen olmaz. Bir durumu var yani bu ekipmanlarında. Geçerim ya şuradan. Her türlü geçerim de. Önce bir durup analiz etmem gerekiyor. Tık. Bak işte Ege burada hafif sola yanaştı. Ben tak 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 arada böyle. Neydi o oyunun adı? Bu arada ne işiniz var abi sizin bu arada? Elinde karpuzunla. Elini uzatma dayı. Yemin ediyorum geberirsin. Ben de geberirim. Elin de geberir. Her şeyin geberir. Açılalım, açılalım. Yol verelim. Ben de senin, ben de senin. Evet arkadaşlar, lanet olası trafikten çıktık ve şimdi Eskişehir'e doğru son gaz devam ediyoruz. Yanlış olmasın yüz yirmi yüz otuz kilometre. yüz otuz yoktur bile belki de. yüz yirmi kilometrem falan kaldı. Ee, arada bu neydi ya o Gönül Dağı'nın çekildiği yerin adı? Neyse işte orası var. Orayı geçtikten sonra Eskişehir'e doğru çok çok az bir vaktimiz kalıyor.
Eskişehir seya moruk. Ey. Neyse, Eskişehir'deyiz. Buradan Eker'e, Alfa'ya çok selam. Ee, hayatta denk gelmez ama olsun. Belki adamlar denk gelir bizim videoya. Eker'le Alfa'ya bolca selam. Başka Eskişehir'de olan motovlogger kardeşlerim varsa onlara da bolca selam abi. Ben takip ettiklerim onlar olduğu için onların ismini söyledim yani. Kimse yanlış anlamasın. Lan bizi, bizi takmıyor musun lan falan muhabbeti olmasın. Ama Eskişehir'in girişi beklediğimden yani az yani yoğunluk olarak. Çünkü e, arkada gördünüz yani Polatlı'daki trafiği. Burada bayağı az. Güzel. Ben daha buradan motoru bırakıp araba alacağım. Arabayla Bursa'ya devam edeceğim. O yüzden e, giriş çıkışlardaki trafik benim için önemli. Motor varken önemli değildi ama bu arada e, aşağıda hemen link olarak Instagram adresini bırakıyorum. E, orayı takip ederseniz çok tatlı olur çünkü önümüzdeki yirmi gün boyunca il il gezeceğim. Belki aynı ildeki kardeşlerime denk geliriz, oturur bir çay içeriz, çorba içeriz, sohbet ederiz. Yani güzel olur benim için. Adam elinde sopayla ineğe vuruyordu lan kasada. Hem kurban edileceksin hem de böyle şiddet görüyorsun. Neyse. Şimdi bir de ben mi e, tabii ki de Eskişehir'in dönüş yolu da olacak. Siz şimdi e, Bursa'ya araçla gideceğim için onu görmeseniz de olur ama Eskişehir'den dönüşü de e, illaki olacak. O yüzden videoyu burada bitirmiyorum. Eskişehir'den Ankara'ya dönüşte görüşürüz. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en yeni motovlog kanalı Kızagan'dan herkese selam tekrar. Ee, bayramın birinci gününü ailemizle geçirdik. Şimdi yeniden Ankara'ya dönme vakti. Yalnız <clears throat> hava ne alakaysa pazar günü yağış gösteriyordu. Ben gelirken bakmıştım. Şimdi e, hava yağışlı. E, Eskişehir'de de yağış başlamadan önce, bir an önce daha doğrusu yola çıkmam lazım. O yüzden saatimiz şu anda tam üç. Tam üçte yola çıktık. Yani yaklaşık üç saat falan sürüyor. üç belki <clears throat> yağış falan vesaire yolun durumuna göre üç buçuk saati de bulabilir. Ankara'ya dönüşteyiz. İnşallah yağmura falan yakalanmayız da sorunsuzca bu işi hallederiz. Çünkü malum bir hafta sonra da cıbırımızla, bebeğimizle Bursa'ya gideceğiz. Şu an e, dünkü trafiğin olmasını beklemiyorum. Çünkü malum bugün bayramın birinci günü. Herkes kurbanını kesiyor vesaire.
İşte ee, çoğu evinden çıkmaz diye düşünüyordum. Millet yol kenarında bildiğin piknik yapıyor. Yağmurlu havada. Neyse. Çoğu evden çıkmaz diye düşünüyorum. Yolların böyle free olacağını düşünüyorum. Belki benim gibi birkaç arkadaş vardır Ankara'ya dönen. Çünkü malum ee, bazılarının çalışması gerekli. Ee, bazılarının izin yapabilmesi için. O yüzden biz yollardayız abi. Sıkıntı yok. Bu arada sanki yağmur bir tık yavaşladı gibi. Girmeme gerek var mı ki acaba şu petrole? Gerçi yavaşlama yok gibi de. Çünkü dizlerime de yağmur vuruyor. Tam bir kararsız pezevenk oldum abi. Girsem mi girmesem mi? Bilemedim ya. Abi galiba devam edeceğim ya. Girmeyeceğim. Islanırsam da ıslanayım, ne yapayım. Ya bu petrolü geçtikten sonra iyice hızlanırsa yağmur. <laughs> Hadi bir kumar oynayalım. Buraya girmeyelim. Zaten burası petrol değilmiş. Petrolmüş lan. Hadi buraya girmeyelim. Bakalım yağmurun durumu ne olacak. Ya vezir olacağız ya rezil olacağız. Bu ne ya? Ya vezir olacağız ya rezil olacağız başka. Burası neymiş lan, Espo? İlk defa duydum. Mangal Keyfi Market. Vallahi ileriye doğru baktığımda bulutların durumuna falan rezil olacağız gibi ama hadi hayırlısı. Abi hep şu büyük araçlar yolu mahvediyor. Allah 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 Allah, harbiden de rezil oluyorum ha. Lan daha benzinliğe geçeli yüz metre olmadı lan. Eyvah eyvah. Gidince bu şeyi falan komple kuru temizlemeye vermem lazım. Montu falan. Çünkü yoldaki bütün çamuru şu an araçlar benim üstüme atıyor abi. Yağmur da hızlandı. Ananı satayım ya. Ulan bu kadar hızlı rezil olmayı beklemiyordum be. Vallahi bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Bak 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 bak. Oy oy. Ananı satayım. Bu yolculuğun sonu hastalık. Ulan cüzdan vardı lan şurada. Islanıyor mudur acaba? Bir tane benzinlik göreyim lütfen. Lütfen bir tane benzinlik. Ananı satayım. Ne benzinliği, ne benzinliği. Dayıma bak, dayım gidiyor orada. Oy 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 oy, yoldan çıkma, yoldan çıkma, yoldan çıkma. Eyvah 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 eyvah, yola bak.
Büyük sıkıntı abi. Şu an komple ıslanıyorum. Cebimde büyük ihtimalle telefon da ıslanıyor. Oh oh oh. Hadi bakalım, çantada da her şey var. Onlar da ıslanıyor. Oy oy oy. Bu arada çok hızlı ıslandım lan. Bu kadar hızlı ıslanmayı beklemiyordum. Ayaklarım falan mahvoldu. Tabi ne bot var ne bir şey var. Anasını satayım ya. Ya dursana ya. İşte orada dur abi. Pişman olacağımı biliyordum ya. Şu halime bak halime. Kameraya... Lan kameraya su girmesin yandaki delikten. A U X girişinden. Kamerayı mahvederiz valla. Neyse ben şurada bir durdurayım videoyu falan. Yeniden başlatırım. Bu zamana kadar ıslanmadıysa gerçi ıslanmaz ama. Şur, dur şurada tepede durayım. Evet, Kızagan Motovlog'la Ankara Eskişehir, Eskişehir yeniden Ankara sona erdi. İzleyen, buraya kadar gelen tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim.